Merhaba kızlar, hepinize hayırlı günler. Bugün yine balkondan bir video çekeceğim sizlere. Şöyle kendime diye e, yazın almış olduğum millim açmaya başladı. Şöyle rengi de çok ama çok güzel. E, tam açtığında çiçek rengi daha da belirgin olacak inşallah. Bunun çiçekleri daha küçüktü ben aldığımda. E, şu an için açan çiçek e, çok daha büyük. Bakalım acaba ilk çiçeği diye mi? Acaba yine ne oldu? Bunun ilk çiçekleri aslında daha küçüktü arkadaşlar. Ee, şimdiki açan çiçekler çok daha büyük. Ee, şöyle birkaç tane ben de açan e, çiçekleri sizlere göstereyim. Bu da yine e, aynı tür olduğunu düşündüğüm fakat iç içe açan farklı bir tür gibi duruyor. Bilemedim. Tam çiçekleri e, açtığında belli olacak arkadaşlar. E, şöyle bir şey. Ben e, arkadaşlar bugün çiçekleri yeni suladım. Hmm, hepsini şöyle güzelce yapraklarına kadar yıkadım. Tertemiz mis gibi oldular. Suya doyurdum. E, suya doyurdum derken altlarından e, çıkacak şekilde arkadaşlar. Altlarına altlık bile koymadım farkındaysanız. E, toprağımda e, drenajlı bir toprak. Perlitli, e, kilbilyeli, e, perlit, klasman, normal biraz bahçe toprağı. Kendi çiçeklerimde bahçe toprağı da kullanıyorum arkadaşlar. Az miktarda. Eskiden daha çok kullanıyordum. Hayvan, yanmış hayvan gübresi e, elimden geldiğince biraz eklemeye çalışıyorum. Tabii gübre takviyesi de yapıyorum ama e, eskiden daha çok yanmış hayvan gübresi kullanıyordum. Hiçbir şekilde vitamin de kullanmıyordum. Daha güzel açıyorlardı sanki. E, her şeyin doğalı güzel olduğu gibi e, işte bazen bizler e, böyle küçük saksılar olduğunda ya da sulama sırasında e, bahçe toprağı çok fazla alttan e, çıktığı için raflar daha kirli oluyor, yerler daha kirli oluyor. O yüzden biraz azalttım. Doğruyu söylemek gerekirse eskiden daha çok kullanıyordum. E, çiçekleri daha güzel açıyordu, daha bol bol açıyordu. E, bu şekilde yine de böyle güzel açıyorlar. E, dolu dolu açmaya başlayacaklar inşallah. Az bir zamanları kaldı diye düşünüyorum. Çünkü hepsi tomurcuğa bindi. Şunu demek istiyorum aslında arkadaşlar. E, alttan su çıkıncaya kadar sulama yapıyorum. E, Toprağını suya doyuruyorum. Altlarında herhangi bir e, saksı altlığı yok. E, suları kendi kendine e, sızıp gidiyor. Yani orada biriken su tekrar çekmiyor. O yüzden e, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Sizler de tabii evin içindeyken bu şekilde e, kullanamazsınız. Ben balkondayım. Sonra raflara su tutuyorum. Buralar temizleniyor, gidiyor. Sizler de su verirken arkadaşlar özellikle millilere e, aşırı derecede sulamayın. Mesela ben en son belki on gün olmuştur çiçekleri sulayalı. Yine video çekmiştim. Ondan sonra ilk defa suladım arkadaşlar. Şöyle bakın, tabii yapraklarında hafif böyle artık kendini bırakma gibi durumlar olabiliyor ama çok aşırı da su, susamadılar. Normal şöyle canlı canlı duruyorlar. Yani bir beş dakika öncesinde sulamayı bitirdim ve durumları böyle. Yani kendilerini bırakmaya başlayınca şöyle arkadaşlar yaprakları kendilerini bırakmaya başlayınca suluyorum. Sık sık sulamayın arkadaşlar. Milliler aşırı derecede sık sulanmayı sevmiyorlar. Direkt köklerinde çürüme oluyor, dallarının içi boşalıyor, siyahlaşıyor. Buna dikkat ederseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ee, tabii benim çiçeklerimde de e, Temmuz, Ağustos aylarında özellikle o aşırı sıcaklarda kayıplar yaşadım mı? Yaşadım. Ama onun haricinde herhangi bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Evet, şimdi e, aslında e, bakımları ile ilgili zaten hep söylüyorum. Yapraklarında e, suyu çok seviyorlar. Nemi çok seviyorlar. Aşırı derecede tabii nem değil. Böyle yapraklarını nemlendireceksiniz. E, çok suyu sevmiyorlar ama yapraklarında böyle e, suyu aşırı derecede seviyorlar. Çok güzel oluyorlar. Yaprakları daha büyük büyük oluyor arkadaşlar. E, millilerde yine satış devam ediyor. Dünkü videoda çektiğim içerideki e, millilerde arkadaşlar. Sanırım çok kalmadı. altı yedi tane var yok. Bu seferden üç tane kaldı. Geçen seferden de dört tane vardı yanılmıyorsam. yedi sekiz tane var arkadaşlar. Bugün onları göstermeyeceğim. O dünkü videoda kaldı. Tekrar içeriden çekim yapmak istemiyorum. Yine ara ara arkadaşlar şöyle mesela çiçek açanlar oldukça bu balkondan da satışa çıkan çiçekler olacak. Mesela bu pembe yeşil satışta çiçeği açtı. Bu şekilde çok da güzel. Daha büyük açıyor arkadaşlar. Bu yeni açtı tomurcuk. Şunlardan bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi tomurcuklar artık gözüktü. Çiçekleri tam belli olduğunda satışa çıkacaklar arkadaşlar. Şunlar da benim yine Taylandlılardan şöyle Tam tomurcuğun üzerinde su birikmiş. Bunlar benim satışta değil. Şöyle buradaki e, büyük olanlar da yine benim kendi anaçlarım. Şurada çiçek açmış ama bir dakika arkadaşlar, onu yukarıdan göstereceğim size. Rengini merak ettim. Çok fazla yakına gelemiyorum. Şöyle kenarında yazı var mı ona bakmaya çalışıyorum ama göremiyorum. Şöyle videoda sonra ben de izlerim var mı yok mu diye. Ee, şöyle iyice bir yakınlaştırayım. Acaba bu hangisi? Şöyle tomurcukları da gözüküyor. Kızım da maşallah açıyor. Bol bol açtı. Şöyle buradan da bunlar kendi anaçlarım. Geçen sefer buradaki episkiyaları diğer raftaki episkiyaları göstermiştim. Bunları gösterememiştim. Bugün de bunları göstereyim. Ee, buradan çok güzel gözüküyorlar. Acaba oradan nasıllar? Ölen kalan var mı? Bakalım, ben de sizlerle birlikte izleyeceğim. Çünkü çok yukarıda e, rafım e, iki metrenin üzerinde bir boyu var. Sandalyeye iki buçuk metre vardır altta. Çünkü şeyi de var. E, ayakları da var. iki buçuk metre rahat vardır arkadaşlar. Sandalyeye çıktım ama yine de üstleri göremiyorum. Şöyle ben de sizlerle birlikte izleyeceğim. Ama şu çok güzel gözüküyor. Şöyle. Ee, burada yaprakları daha güzel oldu. Daha büyük büyük oldular. Çıkmışken şunlara da bakalım. Artık tomurcuklar şöyle gözüküyorlar. Şu e, yağlı kırmızı. Evet. Yağlı kırmızı. Şurada da yine bir episkiyam var. Yukarıda yer olmadığı için buraya koymuştum. Burada kaldı. Yerinde sevdi. Orada kalsın, büyüsün. Şöyle. Hepsinin açmasını dört gözle bekliyorum. Bir an önce atsınlar istiyorum. Bol bol çiçekli çiçekli bir balkonum olsun. E, hepsi açarsa elimdekilerden fazla olanları özellikle satışa çıkartacağım. E, çünkü e, görüyorsunuz raflar çok fazla dolu dolu arkadaşlar. Burada yine e, ayırttığımız Serpil ablacığım bak şu tomurcukları görüyor musun maşallah. Her yaprağın arasından tomurcuk geliyor. Bu da yine senin. Kimindi bilmiyorum. Bu herhalde ayırtılmamış. Bu da arkadaşlar daha önce bir arkadaşa ayırmıştık. Ee, bir video çekmiştim. Videoda e, dinlemeden silmiş. Bir değişiklik yapmıştık. Bunu tekrar kaldırdım.
Şöyle Fatma arkadaşıma bayağı bir güzel güzel yapraklar çıkarttı. Kalsın dedi. Bir dahaki siparişimizde nasip olursa eklerim dedi. Şöyle tomurcuklar da geliyor. Bazen yaprakları döküyor arkadaşlar. Yapraklar döküldüğü zaman e, görüntü olarak çok hoş durmuyorlar. O yüzden hani elimde seçenek olursa o seçenekleri e, sizlere sunmaya çalışıyorum. Bu da benim arkadaşlar. Her e, <clears throat> partide, her e, gidip geldiğimde kendime e, bir tane ya da iki tane ayırmaya çalışıyorum. Hoşuma giden, bende olmayan türlerden. Bu da fileli, e, bayağı güzel büyük bir boy. Bu da satışta arkadaşlar. Böyle denk geldikçe şu da fuşya. Bu da satışta arkadaşlar aslında. Bunu da satışa ekleyebiliriz artık. E, şunu satışa çıkartmıyorum. Bunu ben e, kendi anaç saksıma dikeceğim. Bu da yine benim olsun. Şurada dondurma. Dondurmadan da e, çiçek açınca Şubat ayında büyük ihtimal bundan e, çoğaltma yaparım. Bunu da balkona koymuştum aslında. Balkonda e, nasıl olacak diye. Gayet güzel, canlı. Hiçbir şekilde problem yok. Yani balkonda da bakılabilirmiş arkadaşlar. E, bunun adet fiyatı arkadaşlar iki yüz lira. Şöyle daha önce de buraya köksüz bir tane koymuştum. E, yaprak yavaş yavaş büyüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Güzel güzel gelişiyor arkadaşlar. Bunu yine buraya koyalım. Burada kalsın. Burayı sevmiş. <clears throat> Bu da yine benim çiçeksiz alıp geldiğim, çiçeğini merak ettiğim, sarı ya da beyaz diye beklediğim türler var. Burada bir tane papatya var. Tomurcuk var mı diye bakıyorum. Ee, bu da beyaz yeşil olan bir tür. Burada da arkadaşlar çiçek kaçan var mı diyecektim ki çiçeğini gördüm. Şöyle. Bu da sarı yeşil. Şöyle. Evet, çok da güzel çiçek açmış. Bu da yine satışta arkadaşlar. Bu şekilde böyle çiçeklerini gördükçe satışa ekleyeceğim. Bunda var mı bakalım. Evet, bu da şöyle, evet, açmış hemen hemen tomurcuk. Bunları yeni görüyorum ben de sizinle birlikte. Şöyle bakalım, evet. Hepsini açmaya başlamış. Bu da sarı yeşil. <clears throat> Bunlar kırmızı. Şöyle bunlar da yine arkadaşlar böyle büyük boy anaç. Bunlardan da elimde e, var. Şu da kırmızı. Bu Mika kırmızı dediğim yine özel türlerden biri. Şurada da tomurcuk gördüm ama. Evet, evet çok güzel tomurcuklanmışlar. Çiçek açmış bazıları. Şunları bekliyorum ya, bunlarda herhangi bir e, kıpırdanma yok. Evet arkadaşlar, şöyle burada e, <clears throat> bugün biraz daha iyiyim ama yine de boğazım çok da iyi değil. E, burada yine iki yüzlük olan fidelerden var. Şöyle rengi kırmızı, kırmızı yeşilli. E, bir de ben böyle arkadaşlar şunları da göstermek istiyorum. E, köklendirmek için kestiklerim vardı. Şöyle kavanozu çevireyim. Küçük şişeler bulamayınca kavanozda hepsini bir arada koymuştum. Bunlar da köklenmişler. Bu siyah inci. Böyle suda da köklendiriyorum. Daha çok suda köklendiriyorum aslında ben. Şöyle burada da var. Bakalım bunlara. Şöyle. Çok uzun zaman olmadı aslında. Bir ay falan oldu. Hangisiymiş? Sanırım siyah inci. Yaprakların altına bakınca belli oluyor. Mesela bunları da aynı zamanda kestim. Hiçbir gelişme yok ama herhangi bir ölme, çürüme de yok. Bakalım başka. Şöyle. Bunlar da yine köklenmemiş ama durum olarak gayet iyiler. Bu da fileliymiş. Şöyle başka neler kesmiştim. Buralarda da var. Şöyle sanki bu çürümüş mü diyeceğim. Yok, çürümemiş ama yaprakları üstten kurumuş. Kimmiş? Bakalım isim yazmış mıyım? Bu da fileli değil. Yaprakları siyah incinin yaprakları. Büyük ihtimal şişeleri karıştırmışımdır. Şöyle. Burada da yine siyah inciler var. Köklerini alttan görebiliyor musunuz? Şişeyi çıkartmam biraz zor olacak. Burada başka da var. Onları çıkartayım diyorum ama. Bu da yine fileli. Şöyle karışmasın diye arkadaşlar. Şişeye yazıyorum bazen. Yapraklarına yazıyorum. Aa, çok güzel olmuş. Böyle arkadaşlar. Ee, bunları yakın zamanda dikeceğim. İnşallah böyle satışına da e, satışını da yapacağım. Bunları tekrar yerlerine koyalım. Şimdi kalsın şurada.
Buradakiler arkadaşlar Taylandlı olanlar, şu hariç. Burada çünkü sığmayan bir güzellik vardı artık rafa. Ben de onu yukarıya aldım. Daha geniş, daha bol aydınlık bir yerde dursun diye. Şöyle bu şekilde bu burada kalsın. Şurada bir tane daha var aslında, bunu da oradan alalım. Şöyle arkadaşlar, geçen ay satışını yaptığım bu Tayland'dan getirdiğim türler. Köklerine bakacağım. Evet, kök yürümeye başlamış. Şöyle arkadaşlar. Yani konumu çok önemli. Ben bunları içeride tuttuğum zaman bu kadar çok güzel yapraklanmadılar. Şununla yer değiştireceğim. Onun da boyu biraz bayağı bir uzun. Şöyle bunu da buraya alacağım. Daha çok ışık alsın diye. Şöyle bunları gördüğüm zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Yine bu türlerden getirteceğim arkadaşlar ama e, çıplak kök olarak satışını yapmayacağım. Bu şekilde yapraklandırıp köklerinin yürüdüğünü gördükten sonra e, satışlarını yapacağım inşallah. Bunlar da yine aynı. Şöyle bakın arkadaşlar, köklerine artık bardaktan böyle gözüküyor. İnşallah çiçeklerini de görürüz. Şunlar geçen hafta hiçbir şekilde e, yaprakları yoktu. Yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Şöyle bu bayağı bir yapraklandı. Şunlar da artık kendilerini gösteriyorlar. Bunların hepsini aslında aynı zamanda diktim ama görüyorsunuz bazıları e, bayağı yapraklandılar. Bayağı güzel oldular. Bazıları da ya, daha yeni yeni e, yaprak çıkartıyorlar. Onlar biraz tembelmiş. Evet arkadaşlar. E, videomuz çok uzun oldu. Şöyle birkaç tane daha göstereceğim. Bu da arkadaşlar kırçıllı kırmızı. Bu da yine satışta. Şöyle büyük kocaman. Şöyle göstereyim. Devasa büyüklükte. Şöyle yanlarındaki dalları görüyorsunuz. Bunlar artık yapraklarını dökme sürecini tamamladılar. Ee, şu da evet, bu da sarı yeşil yine. Ama büyük çiçekli on altı numara dediğim. Yapraklarını bayağı bir döktüler. Bunlar da artık şöyle yeni yeni yapraklar çıkartıyorlar. Tomurcuk yapmış hatta bu. Şunlar fuşya arkadaşlar. Bu da fuşya. Şu da e, lavanta dediğimiz türden. Bu satışta değil. Bunu çünkü ben çok pahalıya aldım. Böyle hiç yaprağı kalmamıştı. Yani keşke almasaydım. E, çünkü ben daha büyük, daha e, formlu olanlarını hemen hemen aynı fiyata aldım.
İşte yeni yerler keşfettikçe önceki aldıklarımız biraz daha pahalıya gelmiş oluyor. Küçük küçük boylardaki mesela şunu ben geçen sene arkadaşlar hiç yaprağı yoktu. Şunu ben sadece beş yüz liraya almıştım. Şu küçücük boyu. Hiç yaprak yoktu. iki üç tane yaprak vardı tepede. Şimdi ben koca koca anaçları altı yüz elliden, yani en büyük özel türler yedi yüz elliden, beş yüz elliden mesela şu <clears throat> koca olan beş yüz elli arkadaşlar. E, fiyatı elimden geldiğince uygun tutmaya çalışıyorum. Herkes alsın. Küçük fide almak yerine kocaman kocaman anaçlarınız olsun arkadaşlar. Bu şekilde e, satış videosu değil de daha çok böyle işte çiçekleri gösterme gibi bir video oldu. E, şunu gösterecektim. Perde çarpınca aklıma geldi. Şöyle arkadaşlar elimde kalan sukulentler de bunlar. E, sukulent ve kaktüs çok fazla getirmiyorum. Sadece istek üzerine getiriyorum. Böyle bunlardan istedikleriniz de varsa ekran görüntüsü alıp bana atabilirsiniz. Adet fiyatı kırk lira arkadaşlar. Bu şekilde bugünkü videomuz bu olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günlerimiz olsun arkadaşlar.